İbrahim'den mutlu musunuz?
Evet, çok mutluyum.
Ne kadar zamandır mutlusunuz?
sekiz yıldır arkadaşız biz. üç yıl, evet, üç yıldır beraberiz.
Sekiz yıldır arkadaşsınız. Oba.
üç yıldır mutluyum.
O beş yıldan nasıl arkadaş? Nasıl oluyor yani?
Ya biz bir ortak arkadaş grubuyla tanışmıştık. Sonrasında zaten araya işte insanlar girdi, işte okul girdi vesaire.
İnsanlar girdi.
Aramız açıldı.
Araya insanlar girdi dediniz, başka ilişkiler oldu.
Tabii başkaları girdi vesaire. Biz arkadaştık ama görüşememeye başlamıştık.
Arkadaş.
Sonrasında üç yıl önce kendisi beni buldu.
Ne dedi? Hatırladın mı Niyazi?
Tabii ki zaten takip isteği attı ama ilişkim vardı. Kabul edemedim o sırada.
He, anladım.
Tabii. O geri çekti isteğini.
Takipçi attı, bekledi. Sonra geri çekti.
Bekledi, geri çekti. E, aynen öyle.
Baktı talep şey yok. Karşılık görmedi.
Sonrasında ben ayrıldım ama ah dedim, İbrahim'i eklememiştim ben.
Dur bir ekleyeyim.
Tüh.
Yok, eklemedim, storiesini izledim. Biliyordum onun beni ekleyeceğini.
Ha.
<laughs> Zaten hemen.
Ha. Ya abi flörte bak nereye geldi ya.
<laughs>
Ben onu beğendiğim için, o beni story'de izlediği için, ben ona istek yolladığım için falan.
Gerçekten çok gelişti.
Yani bir dil oluştu orada hakikaten.
Ama halalar hep bir olta atıyor. Tam böyle atlamıyoruz da böyle bir olta atıyoruz, siz hemen atlıyorsunuz. Tamam buralar.
Biz bizim peki sizin fotoğrafları tak diye beğenmemiz ne? Olta, Oltanın kralı o.
Onu ben hiç anlamadım.